Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm sağlığıyla devam ediyor. Sağlık bizden soruluyor hanımlar, beyler. Evet, iyi sabahlar diliyorum ve ekran başına diyorum. Çok değerli bir konuğum var. Fizyoterapistimiz Vedat Ülker şu anda yayın konuğum ve diz ağrılarını konuşacağız. Hanımlar, beyler, hoş geldiniz Vedat Bey.
Hoş gördüm, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sizi görünce daha iyi oluyoruz.
Çok teşekkürler. Biz de sizi gördükçe, bu güzel engin bilgilerinizden yararlandıkça daha mutlu oluyoruz. Bugün diz ağrılarını konuşacağız. Şu anda bizi izleyen, ekran başındaki izleyicilerimiz kulaklarını kabarttılar bence. Çünkü diz ağrısı son yıllarda benim de çok fazladan duyduğum, neredeyse sırta yaklaştı hocam.
Eskiden sadece yaşlılarda görülen bir şey gibi düşünülüyordu. Şimdi her yaştan insanda diz ağrısı görülüyor. Çok güzel bilgiler vereceğiz. İnsanların kafasında olan bazı soru işaretlerinde net bilgiler vereceğiz. Çünkü her şeyin doğru cevabı internette net bir şekilde ortaya çıkmıyor.
Harika.
İnsanların kafası karışık kalıyor.
Ya oraya girince <laughs> Vedat Bey kafamız çok karışıyor.
Karışıyor, evet.
Evet, fazla endişelendiriyor hatta, öyle söyleyeyim.
Doğru bilgiyi uzmandan almak lazım.
Kesinlikle sizi burada şimdi yakalamışken alalım diz ağrısı ile ilgili hemen en yaygın nedenlerini öğrenelim sizden.
Hepsini söyleyeceğiz. Önce dizimizin maketini gösterelim. Dizimizi oluşturan uyluk kemiği, femur kemiği, diz kapağımız, patella, alttaki kemiği kaval kemiği, tibia kemiği, bu da fibula, kamış kemiği. Bu dört kemik aradaki menisküs, kıkırdak, bağlar ve kaslarla birlikte diz eklemimizi oluşturuyor. Vücudun en çok yük alan eklemi. Diz ağrıları Türkiye'de çok fazla görülüyor. Hem hareketsiz yaşayan arttı.
Fazlalaştı ama hocam.
Çünkü teknoloji yaygınlaştıkça araba kullanımı arttı, yürüyüş süresi azaldı, beslenmemiz kötüleşiyor.
Hareket.
Yani genel olarak fast food tüketimi, rafine şekerler, aşırı yağlı beslenme, kilo alımı, romatizmal hastalıklar, stres gibi faktörler diz ağrılarının artmasına neden oldu.
Çok, her şey çok hızlandı.
Eskiden diz ağrısı deyince yaşlı teyzeler işte dizim ağrıyor, yağmur yağınca dizlerim artıyor, işte aradaki kıkırdaklar eridi, dizimde sıvı eksilmesi oldu veya dizim şişti, dizlerim ağrıyor diye geliyordu aklımıza.
Kolajen azalması o.
Artık her yaştan insanda diz ağrısı görülüyor, gençlerde de, spor yapanlarda da. Herhangi bir spor yapmayan, herhangi bir sağlık problemi olmayan ama genetik yatkınlık nedeniyle, aileden gelen gen aktarımı nedeniyle şanssız olanlar da var. İşte ben iyi besleniyorum, spor da yapıyorum veya herhangi bir kaza geçirmedim, spor sakatlığı yaşamadım, dizlerim ağrıyor da diyebilir. O yüzden o açıdan diz ağrısının nedeni iyi teşhis edilmeli.
Evet, bunun altını çiziyoruz değil mi hocam?
Onlarca faktör var çünkü.
Çok önemli bir konuya değindiniz.
Evet.
Çünkü şimdi 12 yaşında bir çocuğun dizi ağrıdığında Hani iyi dinlemek, iyi gözlemlemek lazım. Acaba onun altında yatan sorun ne? Yani sizin gibi bir uzmana, terapiste, fizyoterapiste teslim olup muayenesini yaptırıp tedavisi ne gerekiyorsa tabii ki onu önereceksiniz. Ama şimdi 70 yaşındaki birinin tedavisiyle 12 yaşındaki bir çocuğun tedavisi arasında büyük bir fark.
Çok farklı, bambaşka oluyor. Tabii hasta önce hekime gidiyor.
Evet.
Bu ortopedisi olabilir, farklı bir branş hekim tarafından teşhis alıyor.
Evet.
Mesela dizinde menisküs hasarı var, kıkırdak hasarı var, dizinde ödem var veya diz kaslarının birisinde yaralanma var, dizinde şişme var, tümör var, enfeksiyon var Allah korusun, farklı bir sıkıntı olabilir, kist olabilir, farklı bir sıkıntı olabilir.
Hı hı. Allah korusun. Her şeyler olur. Tabii.
O yüzden diz ağrısının nedeni nedir? Net bir şekilde teşhis konuldu.
Hı hı.
Ameliyatlık bir vaziyet yoksa, ilaçlık bir durum varsa hekim ilaç veriyor. Enjeksiyonluk bir durum varsa enjeksiyonunu yapıyor ve diyor ki sen fizik tedaviye git. Bu anahtar kelime çok önemli bizim için.
Fizik tedavi, evet.
Çoğu hasta onu gözden kaçırabiliyor, önemsemeyebiliyor.
Size hı.
İşte ağrı kesici kremler, ilaçlarla ağrısı azaldığında o hekimin vermiş olduğu tavsiyeyi unutabiliyor. Ağrı burada tek faktör değil. Yani bizim...
Ağrı geçici bir şekilde orada sonuçta onu hekim onun konforunu sağlamak zorunda. Hani o ağrıdan kurtarmak zorunda.
Evet.
Ama asıl önemli olan burada kalıcı tedavi.
Kalıcı tedavi. Nüksetmemesi. Bravo.
Nüksetmemesi.
Onu söyleyecektim tam.
Hı hı.
Kremleri kullandı, ağrı kesicisini aldı. Ama sıkıntı orada devam ediyorsa o ağrı yine ortaya çıkacaktır.
Çıkacak bir süre sonra.
Asıl kaynak ortadan kaldırılmadığı sürece diz ağrısı devam eder.
Kökten çözüm hocam.
Kökten çözmek lazım.
Hı hı.
Diz ağrısının en büyük nedeni kilo, fazla kilo.
Hı. Taşıyamayan, çünkü vücut şimdi 100 kilonun üstünde vücut yani taşıyamıyor. Ayaklar da çok ağrıyor. Dizlere de çok yük biniyor.
Ne dedik? Vücudun en çok yük taşıyan eklemi. Ve şöyle de ilginç bir bilgi vereyim.
Eklemi.
Vücuttaki fazladan her 1 kilo diz eklemine 4 kilo olarak yansıyor. Yani fazladan 10 kilonuz varsa her diz eklemine 40 kilo fazladan yük veriyorsunuz demektir.
Ağrımama şansı yok zaten düşündüğünüzde.
Ağrıma şansı yok tabii. Yani bir araba düşünün.
Kesinlikle.
Arabanın normalde kaç tane yolcu taşıma potansiyeli var? 5 koltuk var, 5 kişi.
5 koltuk. Hı hı.
Siz bu arabaya 50 kişi taşıttırıyorsunuz. O arabanın lastikleri ne kadar süre dayanabilir?
Olur mu? <laughs> Fazla dayanmaz.
Çok fazla dayanmaz, bir sıkıntı olur. Ama arabada şöyle bir avantaj var. Lastikleri değiştirebiliyoruz. Ama dizimizi ömür boyu kullanmamız lazım.
Doğru.
O yüzden bizde genelde diz sağlığı biraz unutuluyor. Ağrı yoksa genelde müdahale edilmiyor. Kilo var, romatizmal bir hastalık var, şeker var, tansiyon var.
Hı hı.
Kişi genelde o hastalıklara biraz daha konsantre oluyor ki olması da lazım bu arada.
Kesinlikle.
Ama bizi genç tutan, bizi uzun yaşatan şeyler sadece işte saçlarımızın beyazlamaması veya yüzümüzün genç güzel gözükmesi değil.
Güçlü kaslar, güçlü kıkırdak yapısı, güçlü kemiklerimiz varsa biz çok uzun yıllar sağlıklı ve mutlu yaşayabiliriz.
Evet.
Ya dışarıdan saçlarımız beyazlayınca boyuyoruz.
Evet, o hani görsel ama içeriden.
Görsellik, görüyoruz orayı. Yüzümüz kırışınca ne yapıyoruz? İşte kremler, bazı estetik operasyonlar, öyle imkanlarımız var.
Hı hı. Tabii ki.
Ama kemiklerimizi ve kaslarımızı görmediğimiz için işte göz görmeyince gönül katlanıyor.
Gönül katlanıyor. Doğru.
O yüzden şöyle çok hastalar görüyorum. Hasta bir geliyor 60 yaşında. Dışarıdan bakıyorum 40 40 duruyor. O kadar güzel bakmış ki kendine. Yüzü, cildi, saçı, gözü her şey kusursuz, güzel. Ama dizim ağrıyor, merdiven çıkamıyorum. Dizim ağrıyor, yürüyemiyorum. Yokuş inip çıkamıyorum. Hatta bazen oturur yerden bile dizim ağrıyor. Bunun olmaması lazım.
Olmaması gerekiyor. Hı hı.
Biz 100 yıl bir yaşasak dahi dizlerimizin bizi rahat bir şekilde taşıyabiliyor olması lazım.
Hı hı.
Merdiven çıkarken de, yokuş inip çıkarken de rahat bir şekilde bizi götürebiliyor olması lazım.
İnerken de. Sporcular için de mesela hani sonuçta onlarda bir yükleme söz konusu oluyor normal insanlara göre.
Evet. Sporcularda da sakatlanma. Diz, işte dediğim gibi menisküs, kırıklar, çıkıklar, bağ, ön çapraz bağ kopması, kas yaralanması, farklı bağ doku yaralanması da sporcularda diz ağrısına neden olabiliyor.
Var. Evet. Hı hı.
O biraz daha sporcu. Ortopedik rehabilitasyonları ayrı.
Evet, o farklı.
Spora alışkın, spora yatkın, spor bilinci olan bir insanın fizik tedavisi gerçekten oluyor. Daha rahat ediyoruz.
Evet, onların daha farklı tabii.
Ama hiç spor yapmamış,
Kişisel, sonuçta kişiye özel tedavi uyguluyorsunuz.
egzersizi bilmeyen, sporu tanımayan insanlara da biz dizle ilgili rehabilitasyon yapıyoruz. Hasta geliyor, dizim ağrıyor. İşte biz de diyoruz ki tedavide, evet ilacınızı almışsınız, hekimimiz enjeksiyon yapmış, fizik tedaviye göndermiş, bize getirmiş.
Güzel.
Biz size ne yapacağız? İşte manuel terapi ve egzersizler giriyor devreye.
Kalıcı. Hı hı.
Hocam ben zaten yürüyemiyorum, dizim ağrıyor, merdiven çıkamıyorum, yokuş inip çıkamıyorum, nasıl spor yapacağım?
Nasıl yapacağım?
Zaten dizinde kireçlenme olmuş. Şöyle şu maketi göstereyim.
Hı hı.
Normalde şu kemikler yağ gibi akar.
Yağ gibi.
Yürürken, merdiven çıkarken dizimizi rahat bükeriz. Açıp kapatırız.
Evet. Hı hı. Şöyle ben de.
Evet. Ama dizinde kireçlenme olan, şu kireçlenme tabirini de bir düzeltmek lazım.
Evet.
Şimdi dizde kireçlenme var deyince insanların aklına şu geliyor. Sanki böyle çaydanlık dibinde biriken bir kireç tabakası birikmiş gibi olarak algılıyorlar.
Sanki evet yani evet kelimeden kaynaklı hocam.
Aslında yanlış bir kelime.
Aynen. Hı hı.
Kireçlenme demek kemikler arasındaki kemiklerin yağ gibi akmasını sağlayan, hareketi kolaylaştıran kıkırdakların, menisküslerin azalması, kaybolması.
Şu bölgede. Hı hı. Şu bölgede.
Şurada dokularımız var.
Hı hı. Evet.
Kamera yaklaşabilir. Şurada, şurada.
Hı hı.
Bu dokular eridiği zaman bir yerden sonra kemikler o akselerasyonu yapamıyor. Rahat sürtünmeye başlıyor.
Birbirine sürtünce aşınma başlıyor zaten.
Aşınma başlıyor.
Biz her ne kadar kabul etmesek de yaşlanıyoruz.
Tabii ki. Hı hı.
Yaşlandıkça iyi beslenmiyorsak veya genetik yapımız iyi değilse, kolajen yapımız iyi değilse, spor yapmıyorsak bu kıkırdaklar erken de yıpranabilir.
Kolajen de önemli burada. Hı hı.
Bu kemikler üst üste bindiğinde kişinin yürümesi zorlaşıyor.
Evet.
Merdiven çıkması zorlaşıyor, sert zeminlerde, betonda yürümesi zorlaşıyor, yokuş inip çıkması zorlaşıyor. Diz kireçlenmesi olan, dizinin arasındaki kıkırdaklarda aşınma olmuş olan insanlara biz zaten çok fazla merdiven çıkartmıyoruz. Engebeli arazide görmüyoruz.
Uygun görmüyorsunuz. Hı hı.
O kişiler fizyoterapist eşliğinde yerde, uzanı vaziyette, sırt üstü, yüzüstü, ayakta çok güzel egzersizler yaptırıyoruz ve işe yarıyor.
Hı hı.
Hasta korkmasın.
Yani kalıcı çözüm değil mi Vedat Bey? Yani bu şimdi sizin kişi diyelim ki dizimiz ağrıyor geldik ve teşhis de koyulmuş, işte ilacını içmiş, hekimden size önerilmiş gelmiş. Şimdi burada esasında ben şunu anladım. Siz bunu öyle bir finalize ediyorsunuz ki kişiyi konforuna kavuşturup, sağlığına kavuşturup kalıcı bir ve sporuyla tabii ki pilates bir sporu muhakkak siz de öneriyorsunuz her zaman biliyorum.
Evet. <laughs> Mutlaka öneriyoruz. Merkezimizde de bulunduruyoruz bir sürü uzman bununla ilgili.
Evet, evet biliyorum söylemiştiniz. Çok güzel bir şey tabii bu.
Kesinlikle.
Onları bunu da empoze edip tam teşekküllü, kesinlikle bütünsel bir yaklaşım.
Bir terapi programı, bütünsel bir yaklaşım. Şimdi diz ağrısı ile ilgili tekrar söylüyorum. 15 yaşındaki sizin de söylediğiniz gibi bir gencin ile 70 yaşındaki, 80 yaşındaki bir insanın diz rehabilitasyon programı, diz ağrılarını geçirecek fizik tedavi programı birbirinden farklıdır. Onun yapacağı egzersizler, çalışmalar farklıdır. Yaşlı bireyin yapacağı egzersizler, çalışmalar farklıdır. Diz kireçlenmesi olan, yaşı ileri, fazla kilolu insanlarda ben bazen şuna rastlıyorum. İşin uzmanı olmayan bazı insanlar tarafından agresif sporlar yaptırılıyor ve diz ağrısı kötüleşebiliyor.
Evet.
Ben gittim işte bana egzersiz tavsiye edildi. Bir yere gittim, beni çok zorladılar. Diz ağrılarım iki katına çıktı. Çok daha fazla ağrım var artık.
Evet, squat yaptırıyor mesela. Şimdi squat herkesin dizinde sorun varsa yapmaması gerekiyor.
Gibi.
Onun alternatif.
Sağlıklı bir birey değil bu birey. Bu bireyin bir hastalığı, bir rahatsızlığı, bir sorunu var.
Evet. Var. Hı hı.
Gerçekten de bu işten anlayan, bu dizin anatomisini bilen, kasını bilen, eklemini bilen, kıkırdağını bilen bir uzman eşliğinde birebir çalışacak.
Hocam harikasınız.
Hangi hareketi yapmayacak, hangi hareketi yapacak bunu bilecek. Yani şu açıdan da korkmasın, ben zaten yürüyemiyorum, nasıl spor yapacağım? Mantığını gütmesin, egzersizler her yaşta insana fayda sağlıyor ve işe yarıyor.
Değil öyle.
Mutlaka da yapması lazım. Bununla beraber manuel terapi de kullanıyoruz. Ellerimizle diz bölgesine, kalça bölgesine, ayak bileği bölgesine. Bu arada diz ağrıları sadece diz bölgesinden kaynaklanmıyor olabilir. Kişinin daha önce bir ayak bileği burkulması varsa, Diz bölgesine yansıyabilir. Kalça sorunu varsa diz bölgesine yansıyabilir. Veya şekeri vardır, tansiyonu vardır, dolaşım problemi vardır.
Evet.
Diz ağrısı yaşatabilir.
Yansıyabilir.
Hepsini iyi ayırmak lazım.
Harikasınız hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ne güzel bilgilendirdiniz. Buradasınız artık. Bekliyoruz zaten. <laughs> Evet.
Geleceğiz. <laughs>
Konular çok. Evet, sağlık, pilates, bütün her şeyi konuşalım.
Bitireceğiz hepsini. <laughs>
Bekleriz tekrar.
Teşekkür ederim.
8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor hanımlar, beyler. Lütfen hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de Sağlığı sundu.